Robert Boyle, sabit mol sayısı ve sabit sıcaklıktaki bir gazın hacmi ile basıncının ters orantılı olduğunu ifade etmiştir. Şimdi biz yine bunu yorumlarken ideal gaz denklemimizi yazalım. İdeal gaz denklemini yazarak grafik yorumlamak her zaman daha güvenlidir. O yüzden bunu bir kenara yazalım. Diyor ki bize sabit mol sayısı. Mol sayısını çizdim. Sabit sıcaklık diyor. Sıcaklığı çizdim. Zaten R sabit bir sayı. Şimdi burada ne gördük bakın? PV çarpımının sabit olduğunu gördük. PV çarpımı sabitse buradaki sabit sayıyı vermesi için P arttığı zaman her zaman V'nin azalması gerekir. Bir tanesi artınca diğeri azalmalı ki çarpım hep sabit kalsın. Şimdi buna göre grafikleri yorumlayalım. Bu durumda ne oldu bakın? Birisi artarken diğeri azaldığına göre bunlar ters orantılıdır. Ters orantılı olduğuna göre birinci grafiği yorumlayalım. V değeri şu yönde artarken aşağıya doğru da P değeri azalacaktır. Bakın V değeri artarken grafik çizgisi azalarak geliyor aşağıya doğru. Yani burada V artarken P'nin azaldığını görmüş oluyoruz. Birinci grafiğimiz doğru. Şimdi ikinci grafiğe bakalım. İkinci grafikte diyor ki yine mol sayısı ve sıcaklık sabitken basıncı artırdığımda PV çarpımı sabit kalır. İşte bakın burada mol sayısı ve sıcaklık sabitken PV çarpımının sabit olduğunu bulmuştuk zaten. Grafikte de diyor ki basıncı artırırsam PV yine sabit kalır. Evet, çünkü basıncı artırdığımızda hacim azalır ve çarpım hep sabit kalacaktır. Bu grafikte doğru. Üçüncü grafikte basınçla hacmin çarpmaya göre tersinin doğru orantılı olduğunu söylüyor. Yani aslında şu ifade basıncın hacimle ters orantılı olduğu anlamına gelir. O yüzden bu grafikte birinci grafiğin doğru olmasından kaynaklanan doğru bir grafiktir yine. Çarpmaya göre tersiyle doğru orantılı olması kendisiyle ters orantılı olduğu anlamına gelir. Bu durumda grafiklerin üçü de doğrudur. Yani cevabımız 1, 2 ve 3 olmalı. Şekildeki grafikte ideal hidrojen gazının basınç hacim değerleri verilmiştir. Buna göre grafikteki x değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi biz bu çizgi üzerindeki noktalarda, bakın şu verilen noktalarda basınç ve hacim çarpımlarının eşit olması gerektiğini biliyoruz. Zaten buradaki değerlere baktığımızda şuradan bir tanesini alalım. 2 çarpı 11,2 bakın burası. 2 çarpı 11,2. Şurayı alalım. 1 çarpı 22,4.
1 çarpı 22,4. Bakın ikisinin de değeri aynı. 22,4'e eşit oldu çarpım. Bu grafikte basınç hacim çarpımı her noktada eşit olacaktır. Çünkü basınç arttıkça hacim azalacaktır. Bu ikisinin diğer koşullar sabitken birbiriyle ters orantılı olduğunu biliyoruz. O yüzden bu noktada da x ve 5.6'nın çarpımı bana yine aynı değeri vermeli. X çarpı 5.6 eşittir ne olacak o zaman? 22,4 olacak. Buradan x hesapladığımız zaman 22,4 bölü 5,6 4 yapar. Yani cevabımız Ceyhan olacakmış. 4 litre hacim kaplayan bir miktar ideal gazın basıncı 38 cm civadır. Bu gazın hacmi aynı sıcaklıkta 2 litre azaltılırsa basıncı kaç milimetre civa olur? Şimdi verilen niceliklere baktığımızda mol sayısının sabit olduğunu, sıcaklığın sabit olduğunu görüyoruz. Sadece basınç ve hacim ilişkisinden bahsediyor soru. O yüzden böyle sorularda isterseniz iki kez ideal gaz denklemini yazarak oranlarsınız ya da doğrudan gaz yasasına göre formül üzerinden yapabilirsiniz. Formül üzerinden yapalım hemen. Sadece basınç hacim ilişkisi olduğu için P1V1 eşittir P2V2 yazdım. Birinci durumda basıncımız 38 cm civaymış. Bunu atmosfere çevirelim. Bir atmosfer 76 cm civadır. 38 cm civa kaç atmosfer yapar? 0,5 atmosfer yapar. Şimdi birinci durumda basıncımız 0,5 atmosfer. Hacmimiz 4 litre çarpı 4. İkinci durumdaki basıncı soruyor bana P2. Aynı sıcaklıkta 2 litre azaltılırsa demiş. 4 litreydi. 2 litre azaltılınca son hacim 2 litre oldu. Bu durumda V2 2 olacakmış. Buradan P2'yi çekelim son durumdaki basıncımıza. 0,5 çarpı 4 2 bölü 2 1 oldu. 1 atmosfer basınç yapacakmış son durumda. Kaç milimetre civa diye sorduğu için hemen çevirelim. 1 atmosfer basınç 760 milimetre civaya eşittir. O zaman cevabımız Edirne olacakmış. Mol sayısı ve sıcaklığın sabit olduğu pistonlu bir kapta bulunan ideal bir gazın hacmi 40 ml, basıncı 0,5 atmosferdir. Gaz basıncını 2 atmosfere çıkarmak için kap hacmi kaç mililitre olmalıdır? Burada yine mol sayısı sabit, sıcaklık sabit, sadece basınç hacim ilişkisi kurmalıyım. P1V1 eşittir P2V2 dedim. Birinci durumdaki basıncım 0,5 atmosfer, hacmi de 40 mililitre.
İkinci durumda basınç 2 atmosfer olsun istemiş. Hacmi sormuş bize. Buradan hacmi çekelim hemen. 0,5 çarpı 40 20, 20 bölü 2 10 mililitre olarak bulunur. Cevabımız Adana olacak. Belirli bir sıcaklıktaki bir miktar ideal oksijen gazı kap hacmi 3 litreyken kaba 600 mm civa basınç uyguluyor. Buna göre aynı sıcaklıkta son basıncın 1800 mm civa olması için kabın hacmi kaç litre olmalıdır? Basınç ve hacim arasında P1V1 eşittir P2V2 eşitliğini kullanabiliyorduk. Diğer koşullar sabit olduğu için basınç arttığı zaman hacim azalır, hacim arttığı zaman basınç azalır. Birbiriyle ters orantılıydı. Bunu doğrudan şöyle söyleyebiliriz. Basınç 600'den 1800'e çıktığı için, yani 3 katına çıktığı için hacim de 3'te 1'ine inmiştir. Yani 1 litre olmuştur diyebiliriz. Ama işlemlerini yaparak da bunu görelim. Başlangıçta basıncımız 600 mm civa. Burada bakın 760 mm civayı kullanarak atmosfere çevirmesek de olur. Çünkü eşitliğin iki tarafında birbirini sadeleştireceği için doğrudan bu halde yazabiliriz. Ama ideal gaz denkleminde işlem yapıyorsak orada mutlaka atmosfere çevirmemiz gerekir. Bunu unutmayalım. 600 mm civaymış. Hacmi de 3 litreymiş. Basıncı 1800 olduğunda hacmi ne olur diyor. Buradan son hacimin 1 olduğunu eşitlikten de bulabiliyoruz. Cevabımız Adana. Bir miktar ideal X gazına işlemlerinden hangileri ayrı ayrı uygulandığında PV çarpımının değeri artar? Yine biz ideal gaz denklemimizi yazalım. PV, NRT. Şimdi bakalım. Bir miktar ideal X gazı dediği için mol sayısı sabit, R zaten sabit. Bizden istediği şey PV çarpımının değerinin artması. Sabit basınçlı kapta sıcaklığı artırmak. Sabit basınç diyor. Sabit basınç. Bunu sabit tuttuğum zaman sıcaklığı artırdığımda şuradaki sayı zaten artacaktır. Doğal olarak sıcaklığa bağlı olarak V artacaktır. Basınç da sabit olduğu için PV çarpımı artacaktır. Yani birinci işlem uygun. Sabit hacimde basıncı artırmak demiş. Şimdi hacmi sabit tutuyorum. Aynı denklemde. Bunu tekrar yazalım. N sabit, R sabit. Hacim sabitken basıncı artıralım demiş. Burayı sabitledim. Basıncı artırdım. Zaten sayının birisi sabitken diğerini artırdığımda çarpım da artacaktır. Basınç artışı sıcaklığın artışıyla sağlanacaktır zaten burada. Bu durumda PV yine artmış olur.
Sabit sıcaklıkta hacmi yarıya indirmek. Tekrar yazalım. PV, NRT. N ve R sabitti zaten. Sabit sıcaklıkta dediği için sıcaklık da sabit. Şimdi burası sabit kaldı. PV çarpımı zaten bunlar değil miydi? Burası sabitse PV çarpımı sabittir. Hacmi yarıya indirdiğimizde ne olur? Bunu yarıya indirirsem bu iki katına çıkar. Yani çarpım sabit kalır. O yüzden bu uygun değilmiş. Biz de PV çarpımının değerini artırmak istemiştik. O yüzden 1 ve 2 uygunmuş. Yani cevabımız Ceyhan. Yandaki grafikte 273 Kelvin'de bir miktar ideal SO2 gazının basınç hacim değişimi verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? A ve B noktalarındaki PV çarpımlarının değeri eşittir demiş. Sıcaklık sabit, mol sayısı sabit. Yani PV, NRT bakın. Sıcaklık sabit, R zaten sabit, mol sayısı da sabit. Buradan biz neyi görüyoruz? Bu üçünün de sabit olması PV çarpımının sabit olduğu anlamına geliyor. PV çarpımının sabit olması da şu şekilde. Buraya P değeriyle buradaki V değerinin çarpımı neyse şuradaki P değeriyle buradakinin çarpımı da olacak. Mesela biz buraya küçük sayılardan örnek yazalım. Küçük sayılardan örnek yazınca daha kolay algılarız. 1 ve 2 değerleriyle yazalım mesela. Şurası 1 olsun, şurası da 2 olsun. Bu durumda burası 1 olur, burası da 2 olur. Yani A noktasında PV çarpımı 1 çarpı 2'den 2, B noktasında 1 çarpı 2'den 2 olur yine. Burada herhangi bir değer olsun diye verdim. PV çarpımı hep sabit olacaktır. Şurada gördüğümüz gibi. Şimdi o zaman birinci yargımız doğru. A ve B noktalarındaki basınç değerleri arasındaki ilişki demiş. Buraya ben basınç değeri örneklemiştim zaten. Bakın B değeri daha aşağıda, daha küçük bir değer 1. A değeri 2 olarak örnek vermiştim. A'nın basıncı B'den yüksektir. A'daki basınç B'dekinden yüksektir. Yani doğru. B noktasındaki gaz yoğunluğu daha küçüktür demiş. B noktasına baktığımızda hacminin daha büyük olduğunu görüyoruz. Bakın B noktasındaki hacim 2, A noktasındaki hacim 1 örneği vermiştik. Hacim daha büyükse yoğunluk kütle bölü hacim demekti. Zaten mol sayısının sabit, yani miktarın sabit olduğunu biliyoruz. Kütle sabitken hacim büyüdüğünde öz kütle küçülecektir. Yani yoğunluk küçülecektir. O yüzden bu ifade de doğru. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacakmış Edirne. Aşağıdaki sistemde ideal oksijen gazı bulunmaktadır. Kaplar arasındaki musluk aynı sıcaklıkta açılarak sistem dengeye ulaştığında ikinci kaptaki basınç kaç atmosfer olur?
Bu tür musluklu kaplarda eğer kaplardan bir tanesi boşsa burada sadece hacmi artırma işlemi yapılmış demektir. Yani başlangıçta kap hacmi 2 litreyken musluk açıldıktan sonra artık toplam hacim 2 artı 2'den 4 litre olacaktır. O yüzden sadece hacmi artırarak basıncı değiştirdiğimiz durumlardaki gibi P1V1 eşittir P2V2 formülünden yararlanabiliriz. Birinci durumda basıncımız 2 atmosfer, hacmi 2 litreydi. Son durumdaki basıncı soruyor bize. Toplam hacim 2 artı 2'den 4 litre. Sıcaklık zaten sabit. O yüzden bu formülü yazdım. P2 bu durumda ne olacak? 4 bölü 4'ten 1 atmosfer olacak. Biz zaten basınç ve hacmin birbiriyle ters orantılı olduğunu biliyoruz. Hacmi 2 katına çıktığında basıncı yarıya inecektir. Bu şekilde de hemen soruyu çözebiliriz. Cevabımız Adana. Oksijen ve hidrojen ideal gazlarının mol sayıları ve sıcaklıkları eşittir. Buna göre oksijen ve hidrojen gazları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Mol sayıları ve sıcaklıkları eşittir demiş. Onu şuraya yazalım. Şimdi ortalama kinetik enerjileri eşittir. Ortalama kinetik enerji sadece mutlak sıcaklığa bağlıdır zaten. Mutlak sıcaklıkları eşit olduğuna göre ortalama kinetik enerjileri de eşittir. Gazların sıcaklığı artırılırsa PV çarpımları azalır demiş. Şöyle yapalım. PV, NRT. Sıcaklığı artırıldığı zaman mol sayısı sabit. Mol sayısını değiştirmedik. Sıcaklık arttığı zaman PV çarpımı da artacaktır. Azalır dediği için yanlış oldu. Basınç ve hacim çarpımları eşittir. Biz burada sıcaklığın ve mol sayısının eşit olduğunu söylemiştik. Sıcaklık eşitse, mol sayısı eşitse R zaten sabit bir sayı. Demek ki PV çarpımları da eşit olacaktır. Bu durumda cevabımız 1 ve 3 olmalı. Yani Bursa. Dış basıncın 1,5 atmosfer olduğu bir ortamda dengede bulunan şekildeki ideal pistonlu kap, aynı sıcaklıkta dış basıncın 1 atmosfer olduğu başka bir ortama taşınıyor. Harflerle gösterilen bölmeler eşit aralıklı ve birer litre olduğuna göre sistem aynı sıcaklıkta tekrar dengeye geldiğinde piston hangi noktada durur? Şimdi bakalım. Öncelikle burada değişen tek şey nedir? Basınç ve hacim ilişkisi var. Yani hacim değişecek. Son basınç sabit kalacak. Çünkü serbest pistonlu bir kap var burada. O yüzden hacim basınç ilişkisini kullanmam gerekiyor. Diğer nicelikler sabit. Ne yapıyorduk? P1 V1 eşittir P2 V2 diyorduk. Şimdi dış basınç 1,5 atmosfermiş başlangıçta. Hacmi de burada ne kadar? 4 litreymiş.
Son durumda dış basıncın 1 atmosfer olduğu bir ortama taşınmış. Dış basınç 1 atmosfer olduğunda ideal pistonlu kap olduğu için içerideki gazın basıncı da 1 atmosfer olacaktır. O yüzden son durumdaki basıncı 1 atmosfer olarak aldım. Son durumda basınç 1 atmosfer olduğunda hacim ne olacaktır? Bunu hesaplayacağız. Buradan V'yi çekelim. 6 oldu. 1,5 çarpı 4 6 litre. Pistonun nerede durduğunu bulmamız gerekiyor. 4 litresi zaten şurada. Geriye 2 litrelik kadar genişlemeli. Her bölme 1 litre olduğuna göre şuradan 1 litre artı 1 litre 2 litre oldu. R bölmesinde, yani R noktasında piston dengede duracakmış. Demek ki cevabımız Bursa olacak. 10 santimetrelik civa sıvısıyla sıkıştırılmış bir miktar ideal X gazının bulunduğu cam boru açık hava basıncının 80 cm civa olduğu ortamda ters çevrilerek şekil 1'den şekil 2'deki konuma getiriliyor. Aynı sıcaklıkta tekrar dengeye gelen sistemde H yüksekliği kaç santimetre olur demiş. Şimdi biz bu tür kaplarda basıncı nasıl okuyoruz onu hatırlayacağız. Bir de hangi formülü kullanmalıyız, neden onu düşünelim, onu hatırlayalım. Aynı sıcaklıkta dediğine göre sıcaklığımız sabit. Bir miktar X gazı var ve gaz ilavesi yok, gaz çekilmesi yok. Yani kaptaki gaz miktarı sabit. O yüzden ideal gaz denklemimizi yazdığımızda sıcaklığın sabit olduğunu görüyoruz. R zaten sabit bir sayı. N de sabit çünkü bir miktar gaz diyor ve miktar değişmemiş. Burası sabit olduğuna göre PV çarpımı sabit. PV çarpımı sabitse o zaman biz buradaki değişimi hesaplamak için P1V1 eşittir P2V2 denkliğini kullanmalıyız. Şimdi birinci durumda X gazının basıncını okuyalım. Şurada civa yüksekliği var. Civanın X gazı üzerine yaptığı etkiyi ifade etmek için biz civanın yüksekliğini kullanacağız. Açık hava basıncı da P0. Burada ben birinci şekildeki X gazının basıncına P1 diyeceğim. P0 artı 10 şeklinde ifade edeceğiz bunu. P0 80 olduğuna göre 80 artı 10 90. P1 90'mış. Şimdi P2'yi yapalım. İkinci şekildeki gaz basıncına bakıyorum. Burada civa aşağıya doğru etkileyecek. Civanın ağırlığı nedeniyle aşağıya bir etkisi olacak. O yüzden buradaki gazın basıncını okurken P0 eksi 10 şeklinde okumalıyım. Yani 80 eksi 10'dan 70 olarak bulacağız. P2 70 olacakmış. P1 de 90. Şimdi hacimleri de buradaki yükseklikle ifade ediyoruz. Burada hemen yerleştirelim formülde. P1 90, birinci durumdaki hacim 35, İkinci durumda gaz basıncı 70, hacim de H. Hemen buradan sadeleştirerek işlemlerimizi yapabiliriz. 35 ile 70'i sadeleştirdim 2. H'ı buradan çektim. 90 bölü 2'den 45. Demek ki ikinci kaptaki H yüksekliğimiz 45 cm civa olacakmış. Yani cevabımız Denizli. Şekildeki grafikte ideal oksijen gazının basınç hacim değerleri verilmiştir. Buna göre X değeri aşağıdakilerden hangisidir? Basınç hacim grafiğinde çizgi üzerindeki bütün noktalarda PV çarpımı eşittir. O yüzden herhangi bir noktadan PV çarpımını alarak X için de PV çarpımını alıp eşitleyebiliriz. Yani mesela şuradan alalım. P değeri 3, V değeri 5.6. PV çarpımlarını eşitleyeceğim. Bakın P1 V1 eşittir P2 V2 dedim. Birinci durumda aldığım P değeri 3, V değeri de 5.6 idi. İkinci durumda yani X'in olduğu yerde P1, V için de X yazdık. V de X. Burada çarptığımız zaman 3 çarpı 6 18, 3 çarpı 5 15, 16, 16,8 olarak hesapladık X'i. X'in değeri 16,8 olacakmış, yani Denizli.